Gelin arkadaşlar. Gelin size kavak mantarını göstereyim. Ha maşallah maşallah maşallah. Şuna bir bak, şuna bir bak. Kavak mantarına bak bak bak. Bu var ya et gibi olur. Et et. Ha, maşallah. Ha gözünün nurunu sevdimin. Bunu var ya soğanla bir kavuracaksın ya da bir közün üstüne koyacaksın. Ha maşallah maşallah maşallah. Gözünün nurunu yedimin. Şuna bak be. Allahu Teala'nın yarattığına bak be. Şu güzelliğe bak be. İşte bu var ya et et. Et bu. Yani bir hayvan kesseniz bir hayvan kesseniz obo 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 obo. İşte be işte be. Bu var ya et et. Ha maşallah gözünü sevdimin maşallah maşallah. Şunların güzelliklerine bakın be. Hey gözünü sevdimin. Allahu Teala öyle güzel yaratıyor, öyle güzel yaratıyor ki hmm, bunun lezzetine doyamazsınız arkadaşlar. Hmm, işte, işte bunun lezzeti doyulmaz. Bunu derler kavak mantarı. Maşallah maşallah maşallah. Çalı mantarına benzer ama çalı mantarından da güzel olur. Oo! Güzelliğe bak be. Hmm, mis mis. Kokusu bile güzel. Hmm, bir koklayayım şöyle dur. Arkadaşlar. Bir koklayayım. Allah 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 Allah. Oh! Oh! Kokusu bile güzel be. Ha maşallah maşallah maşallah.